Merhaba sevgili Yengeç Burcu yol arkadaşlarım. Hepiniz on dokuz yirmi beş Aralık haftası enerji okumalarınıza hoş geldiniz. Hoşluklar ve güzellikler getirdiniz. Güneş, yükselen ve ay burcu yengeç olan tüm yol arkadaşlarım açılımımızı izleyebilir. Arzu ederlerse kartlarımızın rehberliğinden hafta boyunca faydalanabilirler. Genele bir açılım yaptığımızı hatırlatmak istiyorum hepinize. Ve hemen dönüp sevgili yengeçleri bu hafta hangi enerjiler karşılayacakmış onu öğrenmek istiyorum kartlarımdan. Bu enerjiler nelermiş? Haftalık enerjiler yengeçlerin neler olabilirmiş? Haydi bakalım. Hmm, değnek onlusu. Yengeçler yorulmuş. Yengeçlere sorumluluklar artık ağır gelmeye başlamış. Yengeçler yüklenebileceklerinden bile, taşıyabileceklerinden bile daha fazla yükler altında hala mücadele ediyorlar. Bu enerjilerle eğer geldiyseniz sevgili yengeçler, bu hafta önünüzü görmekte biraz zorlanabilirsiniz. Bu yükler biraz daha artabilir, sizi biraz daha yorabilir. Bu hafta bunlardan sebep biraz yorgunluk, belki bir rahatsızlık durumu söz konusu olabilir. Ya da siz artık yüklerinizin, sorumluluklarınızın, omuzunuzda taşıdığınız olayların, duyguların, durumların, ilişkilerin, işlerin size ne kadar ağır geldiğini, yolunuzu, önünüzü tıkadığını, görüş, görüşünüzü bulandırdığını, sizi yaşamdan geri tuttuğunu fark edecek ve artık bunların bir kısmını devretmek, bir kısmını belki bırakmak, belki artık bir şeylere karar verip e, daha az işle, daha az sorumlulukla devam etmeye karar verecek olabilirsiniz. Bazılarınız için sorumluluklarına bu hafta ekstra sorumluluklar üstlen, e, gelecek, eklenecek olabilir sevgili yengeçler.
Ama siz de işinizi bu kadar çok iyi yapmasaydınız. Bakın tılsım üçlüsü geldi. Şimdi bazılarınız için şunu diyebilirim. Sevgili yengeç, eğer sorumlulukların sana ağır geliyorsa hiç merak etme. Bir ekiple birlikte çalışmaya başlayabilirsin. Sana destek, bir güç, bir kuvvet, bir ekip verilecek olabilir. Ya da bugüne kadar tek başına yüklendiğin işler sonuç vermiş, sen bu durumda kendini göstermiş ve fark edilecek bu hafta olabilirsin. Ağır bir sorumluluk olarak yerine getirdiğin şeyler bu hafta takdir görecek olabilir. Bu hafta tırnak içerisinde çıraklık döneminden ustalık dönemine terfi edecek olabilir bazılarınız. İşinde, e, verdiği hizmetlerde, ürünlerinde, bulunduğu mevkide takdir görecek, yaptığı işler artık tanınmaya başlayacak, e, talep görmeye başlayacak olabilir bazılarınız için sevgili yol arkadaşlarım. Eğitimle ilgili bazı durumlar söz konusu olabilir. Bir eğitim almak isteyecek olabilirsiniz. Belki sorumluluklar, üstlendiğiniz bir sorumluluk sebebiyle bir eğitime dahil olacak. Bu konuda uzmanlaşmaya çalışacak olabilirsiniz. Hani öyle olur ya, ofiste size yeni bir sorumluluk verilir ancak onunla ilgili bir eğitim almanız gerekir. Tıpkı bununla ilgili bir durum gibi. Öyle düşünün lütfen. Dolayısıyla bir eğitime, bir kursa dahil olacak olabilirsiniz. Her şekilde tılsım üçlüsü yaptığınız işlerin tanınacağını, bilineceğini, ortaya serileceğini, destek göreceğini, takdir edileceğini ve artık rağbet görmeye başlayacağını gösteriyor. Hani müşterileriniz artabilir, size destek olarak bir ekip sunulacak, bir yardımcı sunulacak olabilir. Bir birilerinden fikir alacak olabilirsiniz ya da bir konuda bir danışmanlık yapacak olabilirsiniz. Sizler lütfen kendinize göre alın. Ve bu sizin için bir fırsat olacak. Değnek Prensi. İşle ilgili bir bazılarınız uzmanlığı ile ilgili, yaptığı işle ilgili, verdiği hizmetle ilgili Bir e, iş teklifi alacak olabilir sevgili yol arkadaşlarım. Kendisini heyecanlandıran, kendisini tekrar e, sorumluluktan çok bir heyecan noktasına taşıyan, hani yaptığımız işler, yürüttüğümüz ilişkiler bir müddet sonra monotonlaşır, sıkıcı olmaya başlar, e, ilerletmekte zorlanırız, kendimizi göstermekte, yeteneklerimizi göstermekte zorlanırız. İşte sanki bu hafta bazı Yengeç Burcu yol arkadaşlarım artık yaptıkları işi sorumluluk olmaktan çok o ilk günlerin heyecanıyla yapmaya başlayacak. Belki kendilerine olacak, sunulacak bir projeyle, belki başvuracakları yeni bir işle ya da başlayacakları yeni bir işle ya da verecekleri yeni bir hizmetle o ilk günlerin heyecanıyla dolacak olabilirler. <coughs> Özür dilerim. Ve geleceğe dair planlar yapmaya başlayacak olabilirler. Her şekilde sevgili yengeçler için enerjisel anlamda başa döndükleri, artık ağır gelen şeyleri geride bırakıp en baştan sürece başladıkları, o ilk anın heyecanıyla, tutkusuyla, e, coşkusuyla, ümidiyle dolacakları bir hafta olacak gibi görünüyor. Bence enerjiler harika. Neden bilmiyorum, hep sanki kariyerle ilgiliymiş gibi e, düşünüyorum. Ancak ilişkilerle ilgili de olabilir. Bazılarınız çünkü ilişkilerinizle ilgili merak ediyorsunuz haftalık enerjileri. Onlarda da diyebilirim ki birilerinden danışmanlık alarak belki, birileriyle birlikte çalışarak belki bu ağır dönemleri atlatabilir, ilişkinizdeki sorunları artık bir kenara koyabilir ve ilişkiye daha fazla coşku, daha fazla heyecan, daha fazla tutku, daha fazla yaratıcılık katacak olabilir bazılarınız ya da katabilirsiniz bazılarınız sevgili yol arkadaşlarım. O ilk anın heyecanını e, belki yeni sürprizlerle, yeni planlarla, e, yeni birlikte çalışabileceğiniz belki durumlarla e, o ilk heyecanı, ilk zamanların heyecanını tekrar e, yakacak, o ateşi tekrar yakacak olabilirsiniz bazılarınız. İlişkilerle ilgili olarak söylemem gerekirse. Hadi diğer kartlarımızdan da çekelim. Bakalım onlar nasıl enerjiler, nasıl ipuçları verecek bize. Tabii bazılarınız için yaşadığınız durumlar sizde bir ikilem oluşturabilir, bir kararsızlık oluşturabilir, e, aklınızı biraz karıştırabilir ya da gideceğiniz yön konusunda, e, çıkacağınız yolda el vereceğiniz kişi konusunda, birlikte çalışacağınız insanlar konusunda e, duraksama yaşatacak olabilir. Bu yeni başlangıç. Karar veremeyecek olabilirsiniz. Hangi yoldan gitmeliyim? Nereye doğru gitmeliyim? Kimlerle birlikte çalışmalıyım? Kimlerden destek almalıyım? Ne şekilde ilerlersem başa dönmem? Çünkü bir şeyler sonlanıyor bu hafta. Bir şeyler sona gelmiş. Yeni bir şeyler başlayacak artık. Bu sefer belki eski hataları yapmamam için, kendimi daha fazla gösterebilmem için, kendi gerçek gücümü, yeteneklerimi ortaya serebilmek için ne şekilde davranmalıyıma karar verirken bazılarınız e, ikilemler, tereddütler yaşayacak olabilir sevgili yengeçler. Evet, hadi bakalım. Hmm, bakın ne dedim biraz önce? Kariyerle sanki öyle hissediyorum dedim. Sanki bazı yengeçler için kariyerle ilgili bir dönemin sonu ve yeni bir dönemin başlangıcı. Belki bir çıraklık dönemi bitecek. Belki bir işte ne bileyim bir e, ekip elemanı dönemi bitecek ve artık uzmanlığı e, değerlendirilerek, bir değerlendirilmeye tabi tutarak yeni bir başlangıç yapacak bazı yengeçler. Belki bir konuda liderlik verilecek, belki yeni bir proje kendisine sunulacak, teklif edilecek. Kariyerle ilgili daha ağırlıklı hissettim bu haftayı ve bakın kariyer.
Yorulduğunuzu, tükendiğinizi, sona erdiğini düşündüğünüz bir kariyer durumunuz bu hafta tekrar yaşam bulacak olabilir sevgili yengeçler. Kariyerde bir parlama, tekrar bir can bulma, e, imkansız gibi görünen bir durumun tam aksine yeni bir başlangıçla hayat bulması, kariyerde basamak tırmanma. Bakın bir dağ başında bir ağaç, bir yaşam ağacı ve bir merdiven var. Kariyerde sanki bir basamak atlanacak gibi görünüyor. Ve bolluk bereket var. Fırsatların, imkanların, şansın, sevginin, başarının sınırsız ve sonsuz olduğunu fark edecek yengeçler bu hafta. Ee, ve kendilerine bu imkanlar sanki sunulacak. Bu hafta yengeçler için bolluk ve bereketin farkına varma, hatta bolluk ve berekete hangi yoldan gidersem kavuşurum mu e, çözümleme haftası. Bazılarınız için bu kariyerle ilgili olabilir. Bazılarınız için tamamen yaşam enerjisi, yaşam sevgisi, aileyle ilgili olabilir. Her şekilde bu düzlemde imkanların, sevginin, başarının, fırsatların sınırsız ve sonsuz olduğunu ve zamanı geldiğinde herkese sunulduğunu fark edecek sevgili yengeçler, bunun ayırdına varacaklar. Ancak pişmanlıkları, keşkeleri, vah benim kafama, nereden de yaptım bunu, neden ya da şunu yapmadım, neden şöyle davranmadım, ah benim aptal kafam, tırnak içerisinde hani öyle deriz ya. İşte bu pişmanlıkları, keşkeleri, e, nedametleri, küskünlükleri, kalp kırıklıklarını, her şeyi geride bırakmak gerekiyor. Onlarla helalleşmek, onlarla vedalaşmak gerekiyor. Gerek kişi, gerek durum, gerek enerji, gerek olay. Her ne varsa, yaptıkları veya yapmadıkları, her ne ise artık insanları affetmek, yaşadığımız olaylardan ders almak ve artık geçmişi bir yerde, yükleri bir yerde bırakıp döngüyü sona erdirmek gerekiyor bu hafta sevgili yengeçler. Gerek kariyerde, gerek ilişkilerde, gerek Düşünce tarzında, yaşam tarzında bir sonlanma, bir döngüyü tamamlama haftası bu hafta. Bolluğa ve berekete giden yol ancak bu şekilde açılacak. Pişmanlıkları geride bırakmak, yapılanlar ya da yapılmayanlar için durumları, insanları ve özellikle de kendinizi affetmek ve yaşamda daha pozitif yöne doğru yeni başlangıçlar yapmak. İşte bu haftanın size sunduğu enerjiler bunlar sevgili yengeçler. Umarım memnun kaldınız. Enerjiler çok güzel. Sonuna kadar değerlendirmeniz temennisiyle hepinize mutlu bir hafta dilemek istiyorum. Her ne olacaksa sizin, sevdiklerinizin ve genelin hayrına olsun diliyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.